Selam arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün Draco oynayacağım. Tabii ki de hesaplaşmada değil. Ha, tam savaş topu. Umarım sesim geliyordur. <coughs> Biraz hastayım. Ne kadar kötü oynadığımı düşünsem de kötü oynuyorum belki de, bilmiyorum. Olabildiğince kazanmaya çalışacağım. Umarım ulti gitmemiştir. Brawl Stars oynayan bir oyuncuysanız büyük ihtimalle karşınıza Draco ve Hyper gelmiştir. Yedik mi bir an dedim, yememişiz. Bizim takım aslında iyi. Yenebiliriz karşı takımı. Ve Hyper'ın dolmasına milim kalmış. Adamdaki emoji güzelmiş. Kanalıma abone olursanız abone olmuş olursunuz. Hiçbir şey değişmez. Bir an dedim öldüm diyecektim. Mortis beni öldürmek için Hyper basmış. Her şey çöp olmuş olabilir. Onu nasıl yedik? Hiç bilmiyorum. Bir arkadaş da beni izliyor. Sanırım fazla kötü oynadım. Buradan da atarız herhalde. Atamayacakmışız. Attık. üç maç oynamayı düşünüyorum. Birinci maçımızı serisi ya da bin yüzde bırakalım. bin yüz yapıp bırakmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle <laughs> bin yüz olmayacak ama hadi bakalım. Yani <coughs> Rico'dur, Kenji'dir, Draco'dur. Karakterler çok bozuk. Düz yürüsem atarım. Normalde ben asla düz yürümem de arkadaşım diyor. Sonra gol atamıyorsun. Sinirleniyor. Evet. Karşı takım bizi ezdi ve büyük ihtimalle gol yedik diyecekti. Adamlar gelemedi bile. Yemeyiz umarım. Helal. Helal. Rico. Buradan şöyle bir pas. Yani bu gibi güçsüz karakterler oynamanızı önermem. Tabi mayınlar çok iş yapıyor. O ayrı bir şey. Tabi yeri ise.
Ve öldüm. Rico işte bu yüzden bozuk. Sırf bunun Hyper'ın, e, bu karakterin Hyper'ını alabilmek için Sandy'nin kostümünü aldım. On, ondaki altınlar gelsin diye, yoksa yetmiyordu. Toplam on K altınım oldu. yedi K verdiği için beş K kaldı. Şimdi benim iki yüz elliden fazla, azıcık fazla bir elmasım var. Onunla melek veya şeytan star hediyesi açtığım bir video ister misiniz? Tabii bu videoyu kaç kişi izleyecek? üç, beş. Harbiden çok bozuk Hyper. Ve iyi oyun. Evet, tam bin yüz yapmış bulunmaktayız. Şimdi benim iki yüz elli değilmiş. Kusura bakmayın. O kadar kalmış işte. Ben gittiğim hipnoz sende aldım.
To slow down.
Üzerine sonuna kadar geçirdim. Yani yeni gelecek olan melek ve şeytan star hediyelerinden bir sürü açarız umarım. Ve kulübümüze gelmek isteyen gelebilir. Bayağı boş bugünlerde. Like atıp abone olursanız sevinirim. Sesim çok kötü ve kalın veya beğenmemiş olabilirsiniz. Beğenmek zorunda değilsiniz. Bay bay. İyi günler arkadaşlar.